Elimde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 100. yılı anısına basılmış olan bronz hatıra parayı görüyorsunuz. Bu para hem bronz hem de gümüş üzerine altın kaplama olarak basıldı. Bu videoda size bronzu anlatacağım. Paramızın ön yüzüne baktığımızda Ayasofya'yı görüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 100. yılı yazıları var. 1924-2024 tarihlerini görüyoruz paramızın ön yüzünde. Paramızın arka tarafını çevirdiğimizde ise Diyanet İşleri Başkanlığı yazısı, ortada logosu, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, kenarlarda da Türkiye Cumhuriyeti Republic of Türkiye yazılarını görüyoruz. En alta baktığımızda 2,5 Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz ve 2024 yılında basıldığı bilgisini veriyor bu bize. Ayrıca sertifikamız da var paramızla beraber. Sertifikaya baktığımızda sertifikanın ön yüzünde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın binasını görüyoruz. Ama paramızda Ayasofya vardı. Böyle bir fark olmuş bu parada. Paranın teknik özelliklerine baktığımızda